Kanaliz ekranlarından herkese merhaba. Yeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Bu hafta sizlere M A C D'nin geçmiş dönem performansından bahsedeceğim. Teknik analizde herhangi bir finansal varlık analiz edilirken birçok metot kullanılır. Bu metotların en önemlilerinden birisi de kuşkusuz indikatörlerdir. Bazıları indikatörleri pek sevmez ve kullanmak istemez. Haklı sebepleri de var. Çünkü indikatörlerin çoğu tek başına kullanıldığında ciddi zararlara yol açabilir. Ancak onları kullanışlı hale getirmek yine bizim elimizde tabii. Bunun için backtestler yaparak hangi grafik zaman dilimlerinde veya girdi ayarlamalarında daha iyi sonuçlar verdiğini bulmaya çalışmalıyız. Bu da yeterli olmayacak elbet. Hangi koşullarda karın maksimize edildiğini veya diğer teknik analiz yöntemleriyle uyumunu da test etmeye çalışmalıyız. Ki bu sayede hatalı sinyalleri minimize edebilelim. Bu anlamda daha önce M A C D indikatörünü sizler için analiz etmeye çalışmıştım. Ve M A C D'nin üç saatlik grafikte en iyi sonucu verdiği kanısına varmıştık. Ancak backtestimizi tek bir hisse senedi üzerinden yaptık. Bu yüzden her hisse senedinde aynı sonuçları alacağımız kanaati oluşmamalı. Hisse senedi, kıymetli metal veya döviz paritesi gibi işleme konu herhangi bir finansal varlığa göre elde edilen sonuçlar değişiklik arz edebilir. Çünkü her varlığın ilgili zaman aralığında trend, momentum, hacim, volatilite gibi teknik verilerinde farklılık bulunur. Bu sebeple M A C D'nin backtest kapsamını biraz daha genişlettim. Euro dolar, altın ve gümüş gibi bazı finansal varlıklarla Garanti Bankası, B İ M, Ereğli ve Turkcell hisse senetlerinin geçmiş dönem performanslarını ele aldım. Böylece ortalama bir sonuç çıkarılarak ona göre hareket edilir. Zaman ve imkanların el verdiği ölçüde bunu sizler için yapmaya çalışacağım. Çünkü backtest hassas bir konu ve yanlış anlaşılmalara neden olabilir. Örneğin geçen yaptığımız M A C D geçmiş dönem analizinde üç saatlik grafik en yüksek yüzdeli sonuçları verdi diye üç saatlik grafiği açıp M A C D'nin al verdiği yerde alıp sat verdiği yerde satmak yanlış olur. İndikatörlerin en iyi sonuçları verdiği değerleri bile optimize etmeye çalışmalıyız. Diğer teknik göstergelerle kombine etmeyi veya bir trend çizgisiyle sinyali güçlendirmeyi denemeliyiz. Mum çubuklarının dilinden anlamalı, price action metotları bulmalıyız. Aslında bütün bunları yaptığımızda herhangi bir kimseye bağımlı kalmadan kendi stratejimizi kurmuş oluruz. Üzerine bir de sabrı eklediğimiz zaman ben eminim ki net karlar elde ettiğinizi göreceksiniz. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan videonun detaylarına geçelim.
Eğer indikatörün nasıl kullanıldığını bilmiyorsanız yukarıda beliren öneri kartına tıklayarak M A C D hakkında detaylı bilgi almanızı tavsiye ederim. Öncelikle Euro dolar paritesi, altın, gümüş ve Bitcoin backtest sonuçlarını sizlerle paylaşacağım. Euro dolar paritesi ile sonuçlara başlayalım. Günlük ve saatlik grafiklerde bir Ocak iki bin yirmi, dakikalık grafiklerde ise yirmi dokuz Mart iki bin yirmi bir tarihinden itibaren M A C D tarafından üretilen sinyalleri baz alarak testimi gerçekleştirdim. Eğer bir Ocak iki bin yirmiden itibaren günlük grafik üzerinden işlem yapılmış olsaydı, long pozisyonlarda yüzde iki virgül yirmi beş kar, short pozisyonlarda yüzde üç virgül elli dokuz zarar edilmiş olunacaktı. Toplam zarar oranı ise yüzde bir virgül otuz dört olacaktı. Aynı dönemde paritenin yüzde sekiz virgül yedi prim yaptığını düşünürseniz bu sonuç çok kötü bir sonuç. Aynı şekilde üç saatlik grafik üzerinden işlem yapılmış olsaydı long pozisyonlarda yüzde on beş virgül kırk yedi kar, short pozisyonlarda yüzde beş virgül altmış beş kar edilmiş olunacaktı. Toplam kar oranı ise yüzde yirmi bir virgül on iki olacaktı. Günlük grafiğe kıyasla çok daha iyi bir sonuç olduğu görülmektedir. Diğer test sonuçları ise tabloda görüldüğü gibi. Buna göre M A C D indikatörü Euro dolar paritesinde en iyi sonuçları üç saatlik grafikte vermiştir. Genel olarak saatlik grafiklerde iyi sonuçlar alınırken dakikalık grafiklerde kötü sonuçlar elde edilmiştir. Ons altında da Euro dolar paritesinde alınan sonuçlara benzer bir tablo karşımıza çıkmaktadır. Eğer bir Ocak iki bin yirmiden itibaren günlük grafik üzerinden işlem yapılmış olsaydı long pozisyonlarda yüzde beş virgül seksen beş kar, short pozisyonlarda yüzde üç virgül seksen dört zarar edilmiş olunacaktı. Toplam kar oranı ise yüzde iki virgül sıfır bir olacaktı. Aynı dönemde altının yüzde yirmi sekiz virgül yirmi iki prim yaptığını düşünürseniz bu sonuç çok kötü bir sonuç. Aynı şekilde üç saatlik grafik üzerinden işlem yapılmış olsaydı long pozisyonlarda yüzde otuz iki virgül kırk iki kar, short pozisyonlarda yüzde on altı virgül elli dokuz kar edilmiş olunacaktı. Toplam kar oranı ise yüzde kırk dokuz olacaktı. Günlük grafiğe kıyasla çok daha iyi bir sonuç olduğu görülmektedir. Diğer test sonuçları ise tabloda görüldüğü gibi. Buna göre M A C D indikatörü ons altında en iyi sonuçları üç saatlik grafikte vermiştir. Genel olarak saatlik grafiklerde iyi sonuçlar alınırken dakikalık grafiklerde kötü sonuçlar elde edilmiştir.
Ons gümüşte yine altında alınan sonuçlara benzer bir tablo karşımıza çıkmaktadır. Ancak bu kez en iyi zaman diliminin iki saatlik grafik olduğu görülmektedir. Genel olarak saatlik grafiklerde iyi sonuçlar alınırken yine dakikalık grafiklerde kötü sonuçlar elde edilmiştir. Bitcoin'de ise manzaranın oldukça kötüleştiğini görüyoruz. bir Ocak iki bin yirmi tarihinden itibaren yüzde dört yüz on iki yükseliş kaydeden Bitcoin'de M A C D adeta çuvallamış durumda. Tüm zaman dilimlerinde alınan sonuçlar gerçekleşen kar oranının çok altında kalmış. Dolayısıyla anlamlı bir sonuç çıkarmak pek mümkün değil. Dilerseniz şimdi hisse senetlerinde alınan sonuçlara göz atalım. İşlem hacmi yüksek olduğu için Garanti Bankası, B İ M, Turkcell ve Ereğli Demirçelik sonuçlarını analiz etmeye çalıştım. Hisse senetlerinde hem iştah kabartan hem de iç karartan sonuçlar karşımıza çıktı. Garanti Bankası ile sonuçlara başlayalım. Eğer bir Ocak iki bin yirmiden itibaren günlük grafik üzerinden işlem yapılmış olsaydı, long pozisyonlarda yüzde on bir virgül yetmiş iki kar, short pozisyonlarda yüzde yirmi üç virgül yirmi dokuz zarar edilmiş olunacaktı. Toplam zarar oranı ise yüzde on bir virgül elli yedi olacaktı. Aynı şekilde bir saatlik grafik üzerinden işlem yapılmış olsaydı, long pozisyonlarda yüzde yüz elli kar, short pozisyonlarda yüzde yüz iki kar edilmiş olunacaktı. Toplam kar oranı ise yüzde iki yüz elli olacaktı. Aynı dönemde hissenin yüzde sekiz prim yaptığını düşünürseniz bu sonuç şahane bir sonuç. Günlük grafiğe kıyasla çok daha iyi bir sonuç olduğu görülmektedir. Diğer test sonuçları ise tabloda görüldüğü gibi. Buna göre M A C D indikatörü Garanti Bankası hisse senedinde en iyi sonuçları bir saatlik grafikte vermiştir. Turkcell sonuçlarında ise Garanti Bankası'na yakın bir tablo görüyoruz. bir Ocak iki bin yirmi tarihinden itibaren yüzde altmış yükseliş kaydeden hissede M A C D yine özellikle bir saatlik grafikte fena sayılmayacak bir performans sergilemiş durumda. B İ M sonuçlarında ise manzaranın oldukça kötüleştiğini görüyoruz. bir Ocak iki bin yirmi tarihinden itibaren yüzde yüz altmış bir yükseliş kaydeden hissede M A C D adeta çuvallamış durumda. Tüm zaman dilimlerinde alınan sonuçlar gerçekleşen kar oranının çok altında kalmıştır. Her ne kadar saatlik grafikte en iyi sonuçlar karşımıza çıksa da anlamlı bir sonuç çıkarmak pek mümkün değil. Ereğli sonuçlarında ise B İ M'e yakın bir tablo görüyoruz. bir Ocak iki bin yirmi tarihinden itibaren yüzde iki yüz altmış yedi yükseliş kaydeden hissede M A C D yine çok kötü bir performans sergilemiş durumda. Tüm zaman dilimlerinde alınan sonuçlar gerçekleşen kar oranının çok altında kalmıştır. Her ne kadar iki saatlik grafikte en iyi sonuçlar karşımıza çıksa da yine burada da anlamlı bir sonuç çıkarmak pek mümkün değil.
Şu ana kadar değindiğimiz sonuçlar indikatörün varsayılan uzunluk ayarları ile elde edilen sonuçlardı. Ancak bu girdi aralıklarında değişiklikler yaparak alınan sonuçları optimize etmek mümkün. Örneğin ekranda ons gümüşe ait iki saatlik ve üç saatlik grafiklerde elde edilen sonuçların mukayesesi yer almaktadır. Gümüş iki bin yirmi bir yılı başından itibaren yüzde dört virgül altı yükseliş kaydetmiştir. iki saatlik grafikte M A C D'yi varsayılan uzunluk ayarı ile kullanmış olsaydınız long pozisyonlarda yüzde sekiz virgül otuz bir kar, short pozisyonlarda yüzde on sekiz virgül yetmiş yedi kar edilmiş olunacaktı. Toplam kar oranı ise yüzde yirmi yedi olacaktı. Ancak aynı dönem içerisinde yedi yirmi üç uzunluk ayarı ile kullanmış olsaydınız long pozisyonlarda yüzde yirmi iki virgül yirmi iki kar, short pozisyonlarda ise yüzde üç virgül sıfır dört kar edilmiş olunacaktı. Toplam kar oranı ise böylece yüzde yirmi beş virgül yirmi altıya çıkmış olacaktı. Buna göre M A C D indikatörü gümüşe ait iki saatlik grafikte long pozisyonlarda en iyi sonuçları yedi yirmi üç uzunluk ayarında, short pozisyonlarda ise varsayılan periyot aralığında vermiştir. üç saatlik grafikte M A C D'yi varsayılan uzunluk ayarı ile kullanmış olsaydınız long pozisyonlarda yüzde dört virgül kırk sekiz kar, short pozisyonlarda ise yüzde dört virgül altmış sekiz kar edilmiş olunacaktı. Toplam kar oranı ise yüzde dokuz virgül on altı olacaktı. Ancak aynı dönem içerisinde yedi yirmi iki uzunluk ayarı ile kullanmış olsaydınız long pozisyonlarda yüzde otuz bir virgül elli yedi kar, short pozisyonlarda ise yüzde yirmi üç virgül sıfır dokuz kar edilmiş olunacaktı. Toplam kar oranı ise yüzde elli dört virgül altmış altı olacaktı. Buna göre M A C D indikatörü gümüşe ait üç saatlik grafikte long pozisyonlarda en iyi sonuçları yedi yirmi iki uzunluk ayarında, short pozisyonlarda ise yedi yirmi bir uzunluk aralığında vermiştir. üç saatlik grafikle beraber yedi yirmi iki uzunluk ayarı ile elde edilen sonuçların iki saatlik grafikte elde edilen tüm sonuçlardan çok daha iyi olduğu görülmektedir. iki bin yirmi yılı boyunca M A C D'nin hisse senetleri, Euro dolar paritesi, Bitcoin ve emtialar üzerinde nasıl sonuçlar verdiğini test etmeye çalıştık. Yaptığım testte günlük, saatlik ve dakikalık grafik zaman dilimlerini baz aldık. Peki tüm bunlardan nasıl bir sonuç çıkarmak gerekir? İncelemiş olduğumuz finansal varlıklarda en iyi sonuçlar Euro, altın ve gümüşte üç saatlik grafikte alınırken hisse senetlerinde bir saatlik grafiklerde elde edilmiştir.
Gümüş grafiği üzerinden yapmış olduğumuz incelemede en iyi uzunluk ayarının ise yedi yirmi iki, yedi yirmi üç ve yedi yirmi dört olduğu görülmüştür. Ancak her finansal varlıkta sonuçların bu şekilde çıkacağı kanısına varılmamalıdır. İşlem yapılan varlık üzerinde en iyi sonuçların alındığı değerler saptanarak indikatörün kullanılması daha doğru olacaktır. Ayrıca hiçbir zaman bir indikatöre bağlı kalınmamalı, alınan sonuçlar diğer teknik vasıtalardan teyit edilmelidir. Videonun burada sonuna geldik. İndikatörlerin bu tarz backtest sonuçlarına dair videoların faydalı olup olmadığını yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, bol kazançlar dilerim.